Köpekleri Hoca. Karabaş tırsağa gelemiyor onlar. Köpekleri annelerinin yanına getirdik. Başkanın annesi Rüzgar. Ama tabii unutmuş. Rüzgar ne oldu kızım? Ne oldu? Evet, başkanı unutmuş Rüzgar. Normali bu zaten de. Hüzünlü bir durum. <laughs> Gel başkan, gel oğlum. Karaca. Karaca sağdaki Rüzgar. İşte başkanın annesi. Maşallah, subhanallah. İkisi de çok güzeller. Neyse biz devam edelim. Hadi gelin. Hadi gel oğlum. Haydi. Evet. Annen tanımadı başkan. Yapacak bir şey yok oğlum. Annesinden ayrıldığı başkanın ee, ne kadar oldu? on iki Ocak'ta aldık. Tam iki ay oldu. İki ayda hayvan doğal olarak unutuyor tabii. Şimdi ben bunları taktım yanıma, gezdiriyorum. Gün içi yürüyüşümüz. Haydi bakayım. Haydi. Haydi. Gel. Haydi gelin. Haydi gelin. Gel Zilli. Hadi. Zilli biraz ürkek yürürken ama başkan alıştı. Asker gibi peşimde, Zilli ritmi bozmazsa başkan devam edecektir yine öyle. Hadi gel. Haydi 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 çabuk. Haydi çabuk. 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 Hadi gel Zilli. Gel. Şu kapıyı kapatalım. Durun. İçeri girmeden kapıyı kapatalım. Kapıyı kapattık. Şimdi yürütmeye devam. Hadi. Haydi. Haydi. Aferin. Haydi oğlum. Artık her gün böyle yarım saat gündüz, yarım saat gece yürüyüş yapacağız. Yapıyoruz da iki, bugün üçüncü gün. Yani yarım saat olur, kırk beş dakika olur, bir saat olur ama en az yarım saat böyle orta tempo. Zilli biraz motordan, arabadan ürküyor ama alışacaktır. Haydi, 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 haydi. Başkan.
Buraya gel. Haydi gel kızım. Hadi koş. Haydi baba gel. Haydi. <laughs> Zilli geri kaçtı. Başkan ah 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 ah. Haydi. Evet, çöktüler, buraya çıkartamıyorum. Bir yemek vardı orada. Lahmacun tarzı bir şey. Atmışlar kenarı. Onu aldım attım ama çöpe. Gene bir şey varmış gibi, yani kokusu var sonuçta. on dakikadır uğraşıyorum, çekemedim daha. Zorluyorlar şanslarını, beni de. Evet. Bakalım ne olacak. Evet, sonunda oradan çıkarmayı başardım ama başarıdı, başaramadığımız konu şu. Şey yaptılar. Orada bir de büyük bir pislik vardı, bok. O boku yemeye kalktılar. Benden bir iki tane şaplak sonra. Şimdi şımardılar. Yani başkanın sistemini bozdu zilli geldi. Yemin ederim hayvan ne güzel peşimde gelmeye alışıktı. Zilli iki dakikada sistemin anasını ağlattı bokun üstüne zıplayarak. Böyle bir şey olamaz. Harbi sinirlerim bozuk şu an. Ulan ne güzel yürüdü. Nazar, kendi kendimize nazar değdirdik. Olamaz böyle bir şey. Hadi gel. Hadi gel. Hadi. Ah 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 ah. Başkan gel oğlum. Seni var ya seni. Senin var ya kafanı patlatacağım. Zilli. Yanağının sol tarafına da işte o bok bulaştı salağın. Alt taraf evet. Gidince orayı yıkayacağız, sileceğiz mecbur. La ilahe ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ben bunları birazdan direkt götüreyim. Bunlar bugün gündüz, en azından gündüz gezmeyecekler, iş belli. Gece artık gezdiririm, yapacak bir şey yok. Haydi gel. Haydi gel. Haydi koş. Hadi koş. Hadi koş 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 koş. Anlaşıldı ki başkan bundan sonra tek tabanca gezeceksin. Gel. Bak görüyor musun? Zilli bozuyor bütün oyunu. Zincirle de e, bu tasma taktığımız iple de gelmiyorlar. İpi takınca duruyorlar direkt zaten. Daha onu kabullenemediler. Onun için bayağı yavrular herhalde. Oh. Evet, şu an gene başkanın annesinin olduğu yere geldik ama artık gitmemiz lazım. Haydi.
Başkanın olduğu yer zaten bizim annesinin olduğu yer, karşı bizim komşumuz. Ta ilk iki ay önce video çekmiştim Karaca diye. Karaca'yı az önce de çektik zaten. Karşı bahçemiz, karşı komşumuz. Uzaklaşamadık fazla yani, gidemedik. Beyefendinin, hanımefendinin saçma sapan hareketleri yüzünden. Gel başkan, hadi. Haydi. Yeter daha, hadi ya. Haydi, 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 haydi. Lan bırak, bırak. Milletin şeyini. Bırak. Başkan. Kafayı vurdu ya. Hadi gel. Hadi gel. Bak avlıyorlar, gel. Hadi yürü. Hadi gidelim abi, hadi. Hadi. Gel. Hadi gel oğlum. Gel oğlum. Gel başkan. Dinleme onu. Gel lan, onu sonra alırım. Gel hadi gel. Hadi gel. Gel koş. Koş, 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 koş. Hayret be. Hayret. Hadi başkan gel oğlum. Haydi. Haydi. Haydi gel. Haydi gel, bir orası kalsın gel. Hadi. Yürü. Yürü. Bunlar çete olmuş, şirket olmuş şerefsizler. Yoruldum ya. Haydi oğlum. Haydi kızım gel. Haydi. Hadi girin içeri, sizi burası paklar. Gir. Çabuk. İçeri gir. Gel, gel, gel. İçeri de girmiyor ya. Hadi gel. Başkan sen gel oğlum. Gel. Karabaş. Senin edepsizliklerini mumla aradım oğlum. İlk defa hırlarsam bunlara kızmayacağım. İlk defa kızmayacağım Karabaş. Şansını iyi değerlendir. Gel çabuk. Ne oldu? Gel gel. Ah gel. Hadi gel. Hadi gel. Başkan. Haydi. Gel içeri. İçeri gir. İçeri gir. Çabuk. Gir içeri. İçeri gir. İçeri gir haydi. Gel. Gel. Haydi gel. Haydi gel. Haydi. Aferin. Aferin. Haydi içeri. Haydi içeri. Haydi koş. Hadi gir içeri. Gir içeri. Gir içeri başkan koş. Koş. Gel.
Sizin bugünlük bu kadar. Akşama kaldı gezi. Yürüyün. Terbiyesizler. Başkan kendini bozdun oğlum. Başkan bunu oydun, kendini bozdun. Bak geziden oldun, görüyor musun? Belki birazdan seni tekten çıkarırım ama bunu asla bir daha olmaz. Anamı ağlattılar ya. Hemen bir paket servis geldi. Size mi geldi? Bir alsana kapıdan onu Zeynep.
Abi gidemem ki, korkuyorum.
Abicim bir saniye. Zehir ettiniz, zehir. Ya her yere bu zilli bütün planı bozdu. Başkanı ben ne güzel gezdiriyordum, böyle rap rap geliyordu. Oraya salça, buraya salça. Başkan da onun peşine takıldı. Gezdiremedim ki rahat. Sonra gezdireceğim. Anca böyle gereksiz terlik kavgası falan yapın siz burada. Bugün için hak ettiğiniz bu arkadaşlar. Hı. Saçma sapan hareketler. Dişiniz kırılacak da göreceğiniz. Aynen. Buyurun. Aleykümselam. Tamam, hemen geliyorum. Evet, bugün için kısım kısım problem yaratmaya devam ediyorlar. Gelen giden insanlar oluyor. Doğal olarak korkuyorlar, o yüzden ben bunları artık direkt kapatayım, kilitleyeyim. Bunların gezintileri başka bahara kaldı. Belki videoyu kapattıktan sonra rahat rahat biraz daha dışarıda gezmelerini sağlarım ama daha fazla bu komediye, tiyatroya izin veremeyeceğim. Gerçekten yoruldum çünkü, şaka değil. Baksana şuraya. Zilli olunca dün ne güzel ben başkanla var ya. Alt üst ettik buraları. üç dört kilometre gezdik ne güzel ama şimdi zilli olunca gerçekten film değişti. Heh. Gidin de Karabaş sizin kafanızı patlatsın. Bugün karışmayacağım. Karabaş bugün sendeler oğlum. Baksana şu. Hayvanın dengesi bozuldu ya. Ulan zilli. Mahvetti. Oğlum. Şşt.
Ee, nereden gelmeye çalışıyor? Oradan girip çıkabiliyorsun ha. Gerçekten değişik bir köpeksin sen. Tam bir zilli ya. Bak <laughs> yanının ağzından alıyor. La ilahe illallah ya. Şımarık ya. Karabaş uzaktan bunları kesiyor ama vallahi yalap şap olmak istemiyor hayvan haklı olarak. Onun da dengesini bozar bu zilli. Yuvalarına kapattım şimdi. Karabaş da buradaymış. Sen oğlum yok, kusura bakma. Sen bugün offside'tasın başkan. Harbi offside'tasın. Bu kırığın aklına uydun. Yazık ettin bize. Ya öyle öyle. Karabaş bugün serbest. Yapıştır. Bugün serbest. Gerçekten yordular. Evet, her neyse. Bugünkü videoda böyle olsun. Yapmak istediğimi tam yapamadım ama yapacak bir şey yok. Belki biraz sakinleşsinler. Başkanı tekrardan çıkarabilirim gezmeye. Çık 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 çık. Karabaş ortalığı karıştırdı ya. Çık git lan. Bunu da burada ince öldürüyor. Yürü. Haydi. Ne güzel gezecektim. Gel. Neyse. Buraya kadar izleyen arkadaşım varsa teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar olsun. Teşekkürler, iyi günler dilerim herkese.